Sevgili seyirciler, A T V ekranlarından herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Hem sizleri hem de stüdyomuzda bulunan kıymetli konuklarımızı. Nerelerden geldiyseniz, yolları açtıysanız, bizimle buluşmak için bu emeği verdiyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda ekran başındaki kıymetli seyircilerime de Esra Erol'da programı başlıyor. Hoş geldiniz. Bugün sabaha karşı dört e, sularında Düzce'de bir deprem meydana geldi. E, altı büyüklüğünde. Çok şükür ki e, herhangi bir can kaybı e, yok ama işte hasar gören binalar ve yaralanan e, vatandaşlarımız var. Burada tabii en önemli ve dikkat çekici olay genelde depremle ilgili ne diyoruz? Bir, evdeki lütfen tüm dolaplarınızı duvara sabitleyin. Onların düşmesini engelleyecek işte vidalama yöntemleri var. Bunları kendiniz bile yapabilirsiniz. Genelde evdeki dolaplar kişilerin üzerine devriliyor. Bundan dolayı sakatlanmalar yaşamış. İki, aslında birincisi ve en önemlisi yaşadığınız bina depreme dayanıklı mı? Bununla ilgili e, lütfen e, bir analiz yaptırın, bir araştırma yaptırın. Çünkü sizin ve sevdiklerinizin hayatı e, hiç ucuz değil. Yaşadığınız binanın tüm kontrollerini yaptırın, evdeki tüm eşyaları sabitleyin ve mutlaka elinizde bir çanta olsun. Çok basit şeyler koyacaksınız içine. Bir, çocuklarınızın ve sizin giyebileceğiniz ya da o sırada korunmanızı sağlayacak bir battaniye ya da polar tarzı bir kıyafet olabilir. El feneri, pil, minik bir radyo varsa evde yetişkinler ve büyükler kullandığınız ilaçlar, o ilaçları koyduğunuzda e, ve o günü kurtaracak böyle tadımlık bir şeyler ve uzun süreli kalabilen yiyecekler koyduğunuzda bir deprem çantası oluşturuyorsunuz. Bu da lütfen e, evinizde belli bir yerde e, dursun. Aynı zamanda deprem anında yapılması gerekenler, tüm ailenin nerede ve nasıl toplanacağını bilmeniz lazım. Düzce'ye ve hepimize geçmiş olsun. Çünkü orada olan depremi e, hepimiz İstanbul ve çevre illerde inanılmaz hissettik. Hepimiz çok korktuk. Ben Allah'tan en derin uykumdaydım ilk defa. Yoksa ben yani <laughs> gülmeyin ya. Çok ciddi. Ya var böyle bir kaygım var. Yalan mı söyleyeyim şimdi? Yani hayır, çok sakinim. Evet, sakinliğimi koruyorum çocuklarım için ama içimde böyle bir kaygı var. Eminim sizlerin de var. Niye kaygım var? Bir ailem var, çocuklarım var, sevdiklerim var. Onlar için kaygılanıyorum. O yüzden lütfen e, dikkat edin, önlemimizi alalım. E, inşallah da böylesine bir şeyi bir daha yaşamamış oluruz ama maalesef ki coğrafyamız e, deprem hattı, fay hattı e, üzerinde e, uzmanlar da bu konuyla ilgili gerekli duyuruları ve önlemleri alıyorlar. Biz üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirelim. Tekrar hoş geldiniz. İlk konuğum Ahmet Aktunç. E, kayıp çocuk konusuyla başlayacağız. Bir yıldır ayrı yaşadığım eşim on bir Kasım tarihinde beş ve üç yaşlarındaki çocuklarımı kaçırdı diyerek Esra Erol'da programını aradı ve başvuruda bulundu. Önce babamızı bir davet edelim stüdyoya, buyursunlar.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz Ahmet.
Hoş bulduk Esra Hanım. Gerçekten bak bu, canım yanıyor. Burada ben babayım bak. Gerçekten. Bak, on iki gündür benim çocuklarımdan ne cevap alabiliyorum ne edebiliyorum. Ben gerçekten hani derler ya altı yıllık evliyim. Son bir buçuk yıldır ondan daha önce de ıslam mezarın içine girmişim ben. O mezarın içinde çabalıyorum ben çıkmaya. Ben bunu ailesinden ana oldum, baba oldum, kardeş oldum. Ne istersen her şey oldum ben. Ama ben buna hiçbir zaman bir şey, yaranamadım.
Yaranamadım deriz ya.
Gerçekten yaranamadım. Her insan bir lafı ters anlar mı? Anlıyor. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bak istersen göstereyim.
Gösterin.
Benim bu ne iz biliyor musun?
Nedir bu? Şurada bir çizik var.
Bu da bak bu daha önce evliydi. Sırf ben alem bilmesin diye, alem bilmesin diye ben buna şimdiden daha iyi iş yaptım.
Anladım. Hiç öyle, bunlar hiç öyle, daha bak yani uzaya çıktık hala nelerin derdindesiniz, neleri konuşuyorsunuz. Gerçekten gel Ahmet tam ortaya otur. Şimdi Ahmet Aktunç Kayseri'den katılıyor programa. Ee, bir yıldır eşiyle ayrı yaşadığını belirtmiş. Mahkeme tutanaklarında ve belgelerinde de böyle yazıyor zaten. Kayseri sekizinci Aile Mahkemesi'nde boşanma davasını açan koca Ahmet e, Aktunç ve e, Mayıs ayında da mahkeme tarafından geçici velayet hakkı babaya verilmiş. E, babanın daha iyi bakabileceği, çocukları yetiştirebileceği hem sağlık hem ekonomik hem de ahlaki açıdan yeterli olduğu kanaatine varılmış ve çocukların velayeti babada. Fakat bu arada bir sosyal inceleme raporu da hazırlanmış. Orada da e, bu raporda da baba ile ilgili ve babanın çocuklara yetebileceği konusunda kanaat getirilmiş uzmanlar ve doktorlar tarafından da. E, siz ama bu boşanma sürecinde eşinle ara ara bir araya geliyordunuz değil mi?
Geliyorduk Esra Hanım.
Hı hı. on bir Kasım tarihinde kaçırıyor çocukları. Nereden ve nasıl kaçırıyor?
Esra Hanım bak şimdi şöyle diyeyim. Mahkeme bana verdi.
Hı hı. Mayıs ayında.
Ma ma Mayıs ayında değil. Ekim yirmi yedisinde verdi.
Ha, yirmi yedi Ekim pardon.
Verdi. Mahkemeden çıktık. Bu dedi ki çocuklar bana verdi. Hakim dedi ki üç ay boyunca de, gör, görmeyecek dedi çocukları dedi.
Anne görmeyecek.
He anne görmeyecek dedi. Ben dedim ana dedim.
Hı hı.
Mahkemeden çıkar çıkmaz dedi ki çocuklar verdi dedi çarşıya götüreceğim dedi. Dedim al götürdüm. Hatta avukat da var. Dedim benim avukat dedi abi vermeyebilirsin de dedi. Yok abi dedim ben dedim ana dayanamaz edemez ne olursa ne olsun dedim. Verdim oğlanı aldım hastaneye götürdüm. Bu kızla çarşıda geziyor.
Çarşıda yemek yemişler. Dedi ki oğlan da getirdi yemek. Tamam getirdim. Akşam saat yedi sekizde bana teslim et çocuklar. Tamam getirdi. Ailemi aradı beni, ablam aradı, abim aradı. Dedi ki kardeşim şuna bir şans ver dedi. Zaten ailesinden aile diye bir şey yok bunlarda.
Hmm. Karım Meryem kaçırıyor çocukları. Meryem Aktunç'u ve çocukları arıyoruz. Meryem'in de ona sahip çıkan bir ailesi yok.
Hiç hiç hiç.
Hı hı.
Hiç. Bir gün telefon açıp da kızım nasılsın, ne, neyin var, ne derdin hiç sormazlar. Hani affedersin itin elini atarlar ya böyle attılar benim başıma.
Hı hı. Hı hı.
Ha öyle bir kadın değil ki hani desem ki ya her şeyde ailesi güveniyor desem.
E, ailesinin
Sormazlar.
Ailen
yanında değilse nerede peki Meryem çocuklarla?
Şimdi nerede olduğunu bilmiyorum avukat hanım.
çocukları ha.
Gerçekten nerede olduğunu bilmiyorum.
Çocukları kaçırdığına göre sığınacak bir yere ihtiyacı var.
Ay
Ailesinin yanında değilse.
Sı ha, ailesi de beni arıyor diyor ki anası iyi benim kızım boğdun attın bir yere. Ulan ben altı senedir senin kızın ayrını çekmişsin. Nasıl boğmuşum atmışsın? Benim çektiğim hiçbir erkek çıkmadı senin kızın ayrını.
ay
Her şey yanlış anlıyor.
ay.
Ne dersem ters anlıyor. Ne dersem ters anlıyor.
Şimdi boşanma sebebine geleceğim biraz sonra ama şunu e, öğrenmek istiyorum tamam. Sen çocuklarla aslında mahkeme, e, şimdi mahkemede anneyle ilgili öyle bir kanaat var ki aslında çocuklarla yan yana bile olmaması gerekiyor.
Ha, ama ben yazık çocuk ana ayrılmasın dedim.
Hı hı.
İki üç gün geçti. Alim dedi ki oğlum dedi yapma dedi şunlar fit, barışın yuvanızı dedim.
Barış dedi.
Aradım Meyrem bak gel yuvamıza dön. Ben bak her şeyini katlanayım dön. Yok sen beni döven, sen beni öldüreceğim. Siz tuzak kuruyorsunuz. Ben dedim daraldığında polis arıyorsun dedim. Gene ararsın dedim sana bir şey desem dedim. Yok yalan söylüyorum. Bir iki gün geçti beni aradı. Dedi ben de geleceğim dedi ama de, annen de evde olmuyor. Lan zaten benim annemin köyde evi vardım köye gidecek kadın dedim. O da burada Kayseri yaşamak istemiyor dedim. Gel çocuğun başında dur. Tamam geleceğim. Geldi. Bir hafta boyunca burnumdan getirdi. Meğerse Es, meğerse Esra'nın bu anlaşmalı.
Burnundan getirdi. Hı hı.
İlk şeyde de boşanma önce de, de bu anlaşma vardı bunda. Bu olay vardı. Günlük
Detaylı konuşacağım boşanma sebeplerini ama o günü sen anlat.
he he günlük burnumdan getiriyor günlük dedik evi beğenmiyorum dedi. Dedim nasıl evi beğenmiyor dedim. Üç artı bir kocaman ev dedim.
Hı hı.
Yok ben burayı beğenmedim. Yok ben beğenmedim. Bana başka yerden ev tutacağım. Bak bana dedim internete kaç lira ev fiyatlarını dedim. Bana üç buçuk dört milyar. Ya dedim ev tutmak önemli değil. Nakli, bunun nakliyesi var, emlakçısı var, cartı var, curtu var dedim. on milyar, on beş milyar masraftan çıkın dedim. Oraya yapacağım dedim, ev boyatırım dedim, daha iyi dedim.
Hı hı.
Geriye kalan da çocuğumun cebine kalsın, evime kalsın diyorum. Yok, inatlaşıyor.
Hı hı.
İnatlaşıyor, kavga ediyor.
Sana hakaret ediyor.
Düzgün konuş. Hakaret, hakaret, üstüne hakaret. Düzgün konuş bak dedim, gerçekten sen, sen artık şurama geldin dedim. Bak ben seni kurtarmaya çalışıyorum, sen dedim çabalamaya e, yuva bozmaya çalışıyorsun dedim. Yok, inada bak. Bir baktım döşme vurmaya çalışıyor. Ben de tuttum.
Göğsüne vuruyor, döşüm dediğin.
He, benim döşme, benim döşme vurdu. Ben tuttum böyle, baktım elim yüzümü cızdı, şuralarımı şey, parça kanatmaya başladı. Gittim, ben dedim sen dur ya dedim, sen, ben seninle ne uğraşacağım, sen dedim buraya dedim, yuva kurtarmaya gelmemişsin, sen buraya dedim, olay çıkarıp kendini dövdürmeye çalışmak, tahrik etmek insanı, başka bir şey Hı hı. yapmıyorsun sen dedim. Yok. Aradı, polisi aradım, polis dedi ki neredesin dedi, ben şurada şurada adres verdim, biz oraya
Sen arıyorsun.
gelsin alsın götürsün dedim artık. Ben indim aşağıda iki yüz üç yüz metre ileri gittim. Benim aşağı hemen çocukları aldığın an öbür taraftan pırrrr karşı polis dedim ki abi evde. Adam biri geldi dedi ki abi dedi iki, bir bayanda iki tane çocuğun dedi. Çocuklar küçük kız mı? He abi o dedi. Oradan kaçmış, polis gitti, ben rapor, rapor almaya gittik. Beraber gittik bir güzel. Gittim polise rapor. Bu da gitmiş benim boğazımı sıkıyor demiş, gitmiş rapor almaya gitmiş.
Hı hı.
Olay, olay. Sağ olsun bizim savcılarımız da hemen bayan dinlerler. Hiç yani bir
Hiç alakası yok. Her iki tarafı da dinliyorlar. Evet.
dinliyorlar ama suçu bana yazıyor.
Tamam.
Daha önce de öyle oldu.
Sen hepsini anlat, ben merak ediyorum.
Dedim aldı kaçırdı. Oradan sen nerede?
Kendine hakaret etme. Yani o sana hakaret ediyor ama
Hakaret, hakaret ediyor yani. Hakaret üstüne hakaret. Ne, ne desem hakaret. Telefonu kapattı. Ondan sonra bir daha da ulaşamadım.
bu tarih on bir Kasım.
on bir Kasım.
Sen tüm boşanma sürecine rağmen yine de ailen, ailen dediği için karını eve alıyorsun. Bir haftada o seninle barışmak gibi bir niyeti yok.
Yok yok kesinlikle.
Huzursuzluk çıkartıyor.
Hayır.
Karını evden alması için polisi aradığın dakikada karın Meryem Aktunç çocukların beş ve dört yaşındaki Hiranur'u ve Mehmet Aktunç alıyor ve kayıplara karışıyor.
Evet karışma.
Sevgili seyirciler, olay Kayseri'de gerçekleşiyor. Kayseri'deki seyircilerimize de buradan bir çağrıda ve bulunalım, ihbarda bulunalım. Geçici velayet hakkı babada mahkeme kararıyla, anne şu anda çocukları kaçırıyor. Gören bilenler lütfen e, gerekli ihbarlarda bulunurlarsa çok sevinirim. Şimdi Ahmetciğim, e, anladığım kadarıyla eşinden bahsederken hani ben canlı canlı mezardaydım, o mezardan çıkmaya çalıştım dedin. Ee, siz iki bin on altı yılında dini nikahlı yaşamaya başlıyorsunuz. iki bin on dokuzda da resmi nikah kıyıyorsunuz.
iki bin on sekizin
Nasıl bir ilişkiniz vardı ve nasıl boşanmaya baş, yani boşanma sürecine e, neden girdiniz?
Esra Hanım, şimdi biz daha önce evlendik. Evlendik, her şey çocuklar olana kadar evlendik. Ben temizlik karşılığı oturuyordum. Hani bina akşamları gidiyor, hani binada oturuyordum, o binanın temizliğini yapıyordum. Kira vermiyordum.
Ha.
Doğal olarak hepsini onlar karşılıyordu. Bu binadaki insanlar benden kıskanmaya başladı. Şey, en sonunda binadaki yönetici Ahmet dedi, kendinize bir yer bulun dedi. Niye abi dedim. Ben de seni de başımda taşırım ama eşini taşımam dedi.
Niye?
Bunu nasıl çekiyorsun dedi. Abi neydim yuvam dedim.
Seni çalıştığın yerde ve bulunduğun yerdeki herkesten kıskanıyor mu?
Ya kıskanç, aşırı kıskanç insan dinlemez. Anlatamam bir şey ona. Bir dediğini inatına inatlaştırır böyle.
Hı hı.
Yani anlatamam bir şeyi.
İnatçı bir insan mı?
Acayip.
Hı hı.
Domuz inadı var derler. Öyle bir inat bizdekiler.
Hı hı.
Diyorum ya, adı neyse. Oradan çıktık. Annem oraya gittik. Annem de o zaman şeyde oturuyordu. Beyazşehir'de oturuyordu. Kirasının yarısını ben verirdim, yarısını abim veriyordu. O zaman altı yüz milyon alıyordu aylık.
Hı hı. Hı hı.
Anam dedi, oğlum ben dedi nasıl yetiştireceğim? Köydeki evde başkası şey diyordu. Anneme daha vermediler de orayı. Dedi ki e, annem, oğlum dedi yarısını siz verin, yarısını ben de eve dedi öbür şeylerini ben karşılayayım.
Yani ekonomik anlamda aslında yaşamanın yollarını arıyorsunuz.
Tamam anne dedi. He, he, destek ver. He, destek, biz destek veriyorduk. Bunu, biz o binadan çıkarttılar ya, eşya götürdük, annem bir odasına koyduk, ev arayacağız.
Hı hı.
Bu da Antep'e gitti. Sen de ev buldu.
Hı hı.
İnanır mısın Esra Hanım? Her gün arıyor. Neredesin? Ya ev arıyorum, oruçluyum.
Hı hı.
Gece işten geliyorum, saat üçe kadar, dörde kadar ev arıyorum öğlen. Saat sekizde işe gideceğim. İki saat uykuyla gidiyorum. Ben sinir küpü olmuşum, bu beni arıyor. Affeder.
Sürekli kadınlarla beraber olacağını, seni onu aldatacağını düşünüyor.
Ha. Düşünüyor. Ben ben geçim derdindeyim, bu başka derdinde.
Hı hı.
Adı neyse, ben dediğimiz gibi Esra Hanım, evi bulduk. Gittik.
Taşındınız oraya da.
He, git Ziya Gökalp'ı bulduk. İki ay, o zaman yaz, bu çocuklar para götürüyor, ben de götürüyorum ama ben yoruluyorum ya, işten geliyorum yoruluyorum.
Hı hı.
Bana dedi ki, sen de şey dedi, evde kal dedi, ben de akşam saat dokuz on gibi getiririm. Saat on bir oluyor, on iki oluyor, bir oluyor, bu gelmiyor.
Parkta.
Bir, he, bir oluyor, bire doğru geliyor bu. Nerede kaldın? Ya işte arkadaşım Esra vardı da ondan konuştum. Yalan. Esra diyor. Dedim, bir gün dedim şu arkadaşımla ben bir konuşayım. Bu telefondan konuşuyor.
Hı hı.
Dedim ki ya bir tane şu arkadaşı ver de ben bir konuşayım dedim. Kimmiş bu dedim. Telefon kapatıyor. Sana lan. Bağırıyor, çağırıyor, hakaret ediyor bana. Meğerse Esra değilmiş. Esra'nın amcası Hüseyin Başkurt'la konuşurmuş.
Aa, seni aşırı kıskanıyor, seni kısıtlıyor.
Ha, kendi de konuşuyor.
Kendi hem telefonla konuşuyor ve kiminle konuştuğunu biliyorsun. Bu arada kullanmıyoruz.
Ne, ne, böyle insana ben ne konuşacağım ki?
Bu kişiyle konuşuyor. Peki sen bu ilişkiyi kimden öğreniyorsun?
Ben, bana geldi, bu dedi ki, ben Esra'nın annesine biz de Niğde'ye gideceğiz dedi. otuz Ağustos günü de iznimiz var bizim, üç gün.
Bu otuz Ağustos.
Yok, yirmi bir Ağustos, otuz Ağustos'ta.
Hı hı.
Dedim ki, e, gitme dedim. Ya bilmediğin insanların yanına gitme, ne olur ne olmaz dedim. Bak ne olur ne olmaz gitmedim.
Ben dedi şiirlik yapacağım dedi. Kendini attı yerlere böyle. Bağırıyor, çağırıyor. Dedim bak gitmedim. Sana ben insanca gitme diyorum dedim. Yok. Tamam dedi, bir saat geçti. Tamam dedi sen haklısın ben gitmeyeceğim. Sen de annen yanına git de dedi.
Hı hı.
Ben gitmeyeceğim. İyi tamam dedim. Ben annemin yanına gittim. Üç gün annemin orada kalayım. Kadına yardım edeyim dedim. Bahçesine, şeyine, cartına, curtuna yardım edeyim dedim. Ne olursa ne olsun. Vardım. Yardım ettim. Köyden geldim. otuz Ağustos geldim. otuz bir Ağustos.
Hı hı.
Bu dedi ben parka gideceğim dedi.
Hı hı.
İyi hadi gittim. Bir baktım kapıyı biri tak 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 vuruyor. Bir açtım bir tane adam.
Hı. Kim? Bir adam.
He bir adam dedim selam aleyküm. Selam aleyküm dedi. Abi dedi sen dedi Bünyanlı mısın? He Bünyanlıyım dedi. Ne oldu kardeş dedim. Ben de Ali Başkurt dedi.
Hı hı.
İyi dedi. Senin hanım nerede dedi. Benim oğlan da içeride uyuyor. Kızına bu gitmiş sef. Nerede dedi. Dedim parkta kızın yanında dedim.
Hı hı.
Abi dedi sen öyle zannetme dedi ya. Benim amcamla dedi. Konuşuyorlar parkta dedi. Senin hiçbir şeyden haberin yok dedi. Lan ne diyorsun lan sen dedim. Hiçbir şeyden haberin yok dedi. Lan bak gittim. Çıktı ben sana bir şey göstereyim. Telefonu açtı.
Hı hı.
Benim o zaman tuşlu telefonum vardı. Açtı. Fotoğraf gösterdi. Niğde'ye gitmiş. Gitmişler bunlar Niğde bir güzel. Ne, he, ni,
Sana bir delil gösteriyor. Yani Hüseyin'le karının beraber görüştüğüne ve yan yana olduğuna dair.
ya, yan yana olsa bu adam arkadan sarılıyor. Bir el hareket yapıyor. Ben burada misafirler var. Yapmak istemiyorum o ele.
<laughs> Müşteriler var diyor.
He. Yemin olsun ki yapmak istemiyorum bak.
Ha, anladım.
Yapmak istemiyorum. Benim kafam attı.
Hı hı.
Dedi abi dedi şey etme dedi. Yok. Tamam dedi şey etme dedi adı neyse. Geldi. Parka gittim. Hemen oradan kaçmış.
Karına sordun mu?
So sordum. Karımdan önce abisine gönderdim şey fotoğrafı.
Meryem'in abisine gönderiyorsun.
He gönderdim. Dedim ki bu, bu fotoğrafı benim kardeşime de gönderiyorsun.
Niye kendi telefonunu attırmıyorsun fotoğrafı?
Tuşlu telefonda o zaman.
Tuşlu. Buna karın mı karar verdi, sen mi kullandın?
Ha. O karar verdi benim telefonlarıma. Ben kendi o şey alıyordu, dokunmatiği alıyordu benden.
Akıllı telefon.
Tuşlu. Akıllı telefonda duruyordu, tuşlu telefon bende duruyordu.
Ha, akıllı onda, akılsız sende.
He, ben şey, fabrikada çalıştığım için, toz, toz içinde çalıştığım için bozulur diye.
Anladım. Bu olay önemli. Meryem karının e, Hüseyin'le görüşmesini Hüseyin'in kendi yeğeni Ali Başkurt'tan öğreniyorsun. Ortada bir ihanet iddiası var ama sürekli kıskanılan, sürekli kıskançlık sebebiyle işten çıkartılan sensin.
Evet, evet.
on bir Kasım tarihinde de Kayseri'de yaşadığı evden iki çocuğu alıp kayıplara karışan Meryem'in kendisi. Bu konuyla ilgili ismi geçen Hüseyin Başkurt var. Şu anda telefon hattında. Hüseyin Bey merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Ee, Meryem Aktunç ve e, çocuklar Hira ve e, diğer çocuk yanınızda mı?
Hayır, onlardan haberim yok. Kendi telefon açtı, kendi söyledi bana. Dedi ki böyle böyle dedi, çocukları dedi aldı, kaçırdı gitti dedi. Ben dedim Ahmet görürsem söyleyeyim dedim, bulursam söyleyeyim dedim. Araştırdım da araştırdım, bulamadım.
Bulamam tabii ki. Niye bulasın? Yuvamızı yıkan sensin.
Şu anda kendisiyle görüşüyor musunuz?
Yok, kendiyle görüşmüyorum.
Bir,
Konuşman tabii yavrum. Niye konuşacaksın?
Telefonları kapalı diyor.
İşin bitmiş insan.
Numarası da yok bende.
bir gönül ilişkisi yaşadınız mı?
Hayır. Bak ben onu e, parkta tanıdım. Ondan sonra bu e, Ahmet e, Aktunç isimli şahıs bu kadını ondan sonra evden dışarı demiş ki parktan eve gelme, ben uyuyacağım, ben rahatsız oluyorum demiş.
Parkta.
Yalan söylüyorsun. Gerçekten yalan söylüyorsun.
Şimdi,
Ondan sonra bir dakika bir dakika gerçekler ortaya çıksın Ahmet. Gerçekler ortaya çıksın.
Çıksın. Lan çıksın sen. Sen milletin yuvasını bozan.
Şimdi bak Es Esra Hanım.
Sen bak da ne dedin benim eşime? Ben sen onu söyle. Ne dedin? Ben sivil polisim dedin diye mi eşime? Ben sivil polisim. Sen ne dedin?
Ben polisim polisim, bak ben polisim polisim demedim.
Kimseye haber etmedin. Sivil polisim dedin diye mi? Kendini polis olarak kanıtlamıştın. Oradan sonra da...
şimdi Hüseyin Bey, konuyla ilgili bu Ahmet Aktunç'un kendi iddiası değil. E, Ahmet Aktunç'un kapısını sizin yeğeniniz e, Ali Başkurt çalıyor. Diyor ki benim amcamla diyor senin karın görüşüyor, al bu da diyor fotoğraf diyor.
Ya fotoğraf ne?
Hadi inkar et.
Şimdi Esra Hanım fotoğraf ne? Yok. Elinde bir şey yok.
Yalan söyleme.
Bende de bir şey yok.
Çocukların üzerine yemin et. İki tane çocuğun var.
Onda da bir şey yok.
Bir tane yemin et. Önce bir yemin et bakayım çocukların üzerine.
Ben şimdi iki çocuğumun üstüne bir dakika dur dur.
Eğer o fotoğraf yok muydu?
İki çocuğumun üstüne yemin ederim bende değil.
Bir diye anlatın. Bir izin ver Ahmet, bak çok zor
Daha
Bak iki çocuğumun
oluyor.
yemin ederim diyor ya.
üstüne yemin ederim
Evet.
Ne kadar sahtekar adamsın ya sen ya.
bende değil.
Diyorsun bana diyorsun terörle mücadele amiriyim diyorsun. Ne halt olduğun belli diyor senin.
Şimdi bir e, Hüseyin Bey, Meryem Hanım da parkla sık sık görüşmeleriniz oldu mu?
Olmaz.
Oldu tabii ki. Yok demesin. Yalan söylemesin.
Olmaz.
Oldu.
Oldu. Kendinizi ona sivil polis olarak tanıttınız mı?
Hayır.
Ya.
Hayır. Niğde'ye gitmedi. Bana dedi ki telefon açtı. Bana telefon açtı. Mesela bak e, karakoldan da öğrenebilirsiniz bunu.
Hı hı.
Bu darp edildiğinde, e, e, Meryem Hanım darp edildiğinde e, şey şey, bir dakika, devlet devlet hastanesinde bir dakika.
Darpı kim ettirdi? Sen ettirdin. Arayıp da öğretmedin mi? Bana hakaret, hakaret et ben seni kurtarırım diye.
Anlamıyorum Ahmet Bey. Evet.
Yani yalan söylüyor Esra Hanım.
Devlet hastanesinde bak devlet hastanesi bu kocası polisler polisler
Hep tuzak. Bunların tuzağı ya. Gerçekten ya. Ne yapacağını biliyor ya.
Dur, dur.
beni, bak beni aradı. Beni aradı.
Hı. Evet.
Abi dedi bunun şimdi kimsesi yok dedi burada dedi.
Kim diyor bunu?
Ondan sonra bu peri, polisler söyledi. Perişan dedi.
Evet.
Ben dedim ki
Ha polisler söylemiş.
Hı hı.
ondan sonra bak ben dedim ondan sonra bir dakika ondan sonra şimdi kimsesi yok dedi.
Vay be. Hangi polis söylemiş onu? Bana söyle bay.
Ondan sonra kocası darp etmiş dedi. Ondan sonra perişan durumda hastaneydi.
Ha yalan. Yalan söylüyor.
İki
Yemin yemin.
Hüseyin Bey, bu darp olayı sizin e, bu fotoğraflarınızın ortaya çıkmasından önce mi sonra mı?
çocuğum ondan bu sonra sonra
Ha, sonra.
Dur dur. Onu da anlatacağım Esra Hanım. Dur.
Polis size hangi sıfatla Meryem'in neyi olarak bu bilgiyi verdi? Eşine bile vermez.
Ha, iyi sorun sorun.
Ya şimdi
Şimdi bir de bakın Meryem diyor ki eşine.
Sorun.
Ya diyor bu fotoğraf var, bak bu fotoğraftaki kişi kim diyor. Meryem de diyor ki bu kişi diyor sivil polis, parkta beni koruyor diyor.
Sivil polisi.
Siz Meryem'e böyle bir şey söylediniz mi?
bir şey söylemedim.
Ana, yalana,
Ama siz diyorsunuz ki bakın
Öyle bir şey.
yalana bak ana.
şundan şüphelendim. Size diyorsunuz ki memur bana bu kızın kimsesi yok, darp edilmiş. Bu bilgiyi size bir emniyet mensubu asla vermez.
Yalan söylüyor.
Hele
E, Başkurt, şu anda e, tekrar soruyorum. Meryem Aktunç'un ve çocukların nerede olduğunu biliyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum ablam.